Entelektüel ölüm, post gerçeklik, popülizm ve kimlik siyaseti, eğitim sistemlerinin çöküşü sonucunda bireyin ve toplumun sorgulayıcı fonksiyonlarını kaybetmesi ve entelektüel varlığını yok olması üzerine bir proje. Küratörlüğünü Gökçe Oruç üstleniyor. Mira Koldaş Sanat Galerisi'nde on bir yirmi beş Şubat tarihlerinde randevuyla izlenebilir. Sergide otuz adet yerleştirme ve tuval üzerine karışık teknik eser yer alıyor. Manifesto bireyin günlük yaşantısında maruz kaldığı uyaranlarla ve çeşitli medya manipülasyonlarıyla kendisini aptallaştırması ve entelektüel üretiminin sonlanması ile ilgili bir içeriğe sahip. Aynı zamanda bireyin iş dünyasında, politikada edindiği pozisyonlarla kimliksizleşmesi ve güç sarhoşluğu ile ilgili temel eleştiriler var. Eserlerin tamamının protesto kavramsal olduğunu düşündüğümüzde toplumların saygısızlığı, bireysel alanların ihlal edilmesi, dinin dogma yapısı, toplumsal cinsiyet rolleri, kadın cinayetleri, otokrasi gibi başlıklar var. Hazır nesnelerin kullanımı da önemli bir yere sahip sergide. Zira yüz küsür yılı aşkın zamandır hazır nesnelerin kullanımına aşinayız ama geleneksel sanat anlayışı ve sanat piyasasının bu noktadaki dominasyonu eserler üzerinde olumsuz etkilere yol açıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da, dünya fuarlarında da bunu görmek mümkün. Maruz kaldığımız batıl bombardımanı sadece bilinçsiz muhafazakarlaşma ya da muhafazakar kanadın bir saldırısı sonucunda olan bir şey değil. Aynı zamanda New Age akımlar da diğer taraftan bireyi sıkıştırıyor. Ve üzerinde durduğu zemin postmodernizm, modernizmin savaşından sonra hakikatin öldürüldüğü zemin olduğu için bilim sabitini hiç dikkate almadan çeşitli spiritüel manipülasyonlarla da kişilerin inanç ihtiyacını hayattaki anlam arayışının yerine koyacağı bir öğe olarak çıkıp bu durumu istismar ediyor. Sanattan fikri çıkardığınızda geriye zanaat kaldığı için o dekoratif ve estetik kaygı taşıyan kısmı üretimimden, eserlerimden uzak tutmak istiyorum. Görsel sanatların mükemmeliyetçi bir mecburiyete dönüşmesi modernizmden kalan kötü bir alışkanlık ama şekilciliği ve statükosunu çıkardığımızda modernizm insanlık için hala bir şekilde önemli ve aydınlanmanın ürünü olarak besleyici özelliğini de mutlak biçimde devam ettirebilir. Buradaki yüksek amaçları terk etmenin çok da bir gerekliliği yok aslında. Bu sergideki eserlerle ilgili aldığım yorum olarak iddialı ve Dönem için zaman zaman tehlikeli denmesi amacına ulaştığını gösteriyor. Çünkü bu çalışmaları içinde bulunduğumuz bazı dönemler geçtikten sonra sergilemek demek zaten yine bir konformizme işaret eder. Bu noktada sergilenmeleri gereken, izleyiciyle buluşması gereken tam olarak da bu dönem. İzleyicinin sınıflandırma ve şekilcilik takıntısından kurtulduğunu görmek benim için yeterli. Basit bir Sokratik yöntemle birey sorgulayıcı alışkanlıkları edindiyse eğer, eseri birçok boyutta gayet rahat bir şekilde kavrayabilir. Sanat üretimim çok etkilenmedi. Zaten felsefe, sosyal psikoloji deneyleri gibi konular ve insanlar üzerindeki gözlemlerim bana ilham oluyordu. Bu yüzden çok bir şey değişti diyemem. Malzeme kullanımı ile ilgili olsun, üretim süreçleriyle ilgili olsun. Tabii insanın motivasyonu konusunda günlük yaşantısında sekteye uğrayan bütün faktörler olumsuz bir etki yapıyor. Ama zaten sergi için üretmiyorum eserleri. Birinin ilhamı geliyor veya bu konuda bir eser üretmelisin diye bir şey beni dürtüyor. O işaretle birlikte zaten eser yapımına başlıyorum. Web sitemde de önceki sergiler yer alıyor. Orada da görülebileceği gibi eserler birbirleriyle zaten benzeşmiyorlar. Yani her biri ben bunu anlatmalıyım, bu görsel dille anlatmalıyım ve varlığım sonrasında sona ermeli şeklinde bir disipline bir araya getirdiğinizde de uyuma sahip. Pandeminin sanat piyasasını nasıl şekillendirdiğine bakınca da dijital sergilerin olumlu da olumsuz da etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü pandemi öncesi sergilerin daha temel disiplinleri var. Online sergi dediğiniz zaman bir siteye arka arkaya görselleri yüklediğiniz zaman da onun adı online sergi konulabiliyor. E bu noktada da zaten detaylar ve eserlerin fikri iddialarının ön plana çıkmasıyla farklılaşma oluyor diye düşünüyorum. P R'ın bu noktada etkisi artarak devam etti. P R zaten sanatçının zayıf olduğu bir alansa eserleri de zayıf gibi algılandığı bir ikiyüzlülük var. Dijitaldeki P R'ınız da diğer bir sürü faktörle birbirine bağlı oluyor. Online öncesi sergiler döneminde tanınırlığınız daha geleneksel medya ile iç içe bir haldeyken P R'ı oluşturuyordu. Online'da tanınırlığınız daha farklı dinamiklerle oluşturuyor. Ve biliyorsunuz içeriği ne kadar boş bir şey yaparsanız o kadar yaygınlaşıyor. Yani bu aslında sergiye de konusunu veren ve dünyada çığ gibi büyüyen aptallaşmalarla da ilgili. En çok izlenen videolara bakıyorsunuz, televizyonlarda gündüz kuşağına bakıyorsunuz, yine dini içerikli programların reytinglerine bakıyorsunuz. Zaten bunun bir denklemi var. O denklemi yerine getirdiğiniz sürece siz zaten tanınırlığınızı arttırıyorsunuz. Ama İçi de boşalıyor. Şimdi içi boşalan bir alanda mı sanat yapacaksınız? Eserleriniz önermelerini sunacak. Yoksa bu kitle aptallaşmasının parçası olmayacağım diyerek kabullenilme ve sevilme beklentisinden arınarak özgür bir şeyler üreteceksiniz. Dilerim bu noktada sanat yapıtları üretim bandında evrimleşmez de daha özgür eserler olarak varlıklarını sürdürürler.